Arı üreticilerimizle beraberdiniz. Onlara tekrar bir destek verdiniz. Bu konudaki duygu düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz? Arı ve bal üretiminde hangi noktadayız?
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın tarımı stratejik alan etmesinden bu tarafa Türkiye arıcılığı, biraz önce rakamları söyledim, dünyada en çok bal üreten ikinci ülkeyiz. 9.2 milyon adet arılı kovanımız var. Arıcılığın olduğu bir yerde çevre kirliliği yoktur. Çevre kirlenmez. Arının yaşadığı bir bölgede kaliteli bir yaşam vardır. Dolayısıyla Şanlıurfa'mız da tarımın başkenti olması hasebiyle arıcılık noktasında bugün dağıttığımız kovanlarla 206.422 adet oldu. Biz kısaca 206.000 dedik, rakam tam olsun diye. Arıcılar Birliği'miz ve GAP idaremizin desteğiyle Tarım Bakanlığımızın ve Tarım İl Müdürlüğümüzün de koordinesinde yaptığımız bu çalışma 2850 adet arılı kovan, geriye kalan 560 kovan veya 570 kovanda arısız kovan olarak dağıtıldı. Özellikle burada bugün önemli olan kadın üreticilerimizin, kadın arıcılarımızın bir ay önce biz onları üniversitemizle beraber, kendi eğitimcilerimizle beraber bir aylık bir ana arı üretim kursuna aldık ve onlara sertifikalarını bugün sizin huzurunuzda takdim ettik. Biz arıcılığın artık küçükbaş hayvancılık gibi, büyükbaş hayvancılık gibi bir uğraş olduğunu, tarımın bir kolu olduğunu biliyoruz ve Tarım Bakanlığı da Arıcılık Daire Başkanlığı'nı kurarak bunu gösterdi. Arıcılıkta destekleme modelinde sınır yok. Kesinlikle bizim arıcılarımızın bütün hibe desteklerden faydalanması mümkün. %75 devletimiz hibe destekler veriyor arıcılığa. Bu niye iyi? Çünkü arıcılık malzemeleri bütün arıcıların ulaşabileceği bir hale gelmiş oluyor. Şanlıurfa'da bu noktada özellikle badem ağaçlarının döllenmesinde arıları kullandığı için çok şanslı bir il. Sayın Valimiz biraz önce söyledi. Buğday üretiminde 2.2 milyon ton ile Türkiye'de şu anda ikinci sıradayız. Fıstıkta 45 milyon adet ağaçta birinci sıradayız. Zeytinde 3,5 milyon adet ağacımız var. Mercimekte birinci sıradayız. Yani Şanlıurfa tarımın başkenti. Şanlıurfalılar, Şanlıurfa üreticileri eli öpülecek, duası alınacak olan üreticilerimiz. Biz de hep sahada onlarla beraber olmaya çalışıyoruz. Sayın Bakanımızın bize talimatları proaktif müdürlüyüz. Artık her hafta sonu, hafta içi sahadayız. Çiftçimizin, üreticimizin yanındayız. Bütün problemleri bir günde çözmemiz mümkün değil.
Arıcılıkta da zirvede olabiliriz diyebilir miyiz?
Özellikle Siverek, Karacadağ bölgesi, Tektek Dağları bölgesi, ilacın hiç kullanılmadığı organik bal dediğimiz Bal ile hemhal olabilir. Böyle projemiz var. Özellikle bizim kendi yerel balımız, geven balı var, haşur balımız var. Bunlar çok önemli ballar. Çünkü dönemlerinde hiç ilaç kullanılmıyor, kimyasal ilaç kullanılmıyor. Bu balların kalitesini ve bunların tanıtımını, coğrafi işaretini almamız gerekiyor. Daha önce çalıştığımız şehirlerde coğrafi işaret aldığımız ballar bugün kilosu 1000 liraya satılıyor. Bu demektir ki kaliteyi, kaliteli üretimi yaparsak ve bunu da tescil edersek o zaman biz hem dünya piyasasında hem de Türkiye piyasasında Şanlıurfa olarak, Şanlıurfa arıcıları ve Şanlıurfa bal üreticileri olarak çok güzel bir noktaya gelebiliriz. İnşallah biz bu yolda çalışmaya, yürümeye devam edeceğiz.